Hadi gel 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 abi gel abi Mars'a kalkıyor kalkıyor abi. O sırada Mars'a çok merak sarmıştım. Zaten biz seninle konuştuk bu Mars meselelerini ama bu ders employability dersi, iş dünyasına hazırlanma dersi, dersi olduğu için Mars'ta iş bulma <laughs> diye bir şey bölüm koydum ben. Mars'ta hayat ve iş bulma diye bir atölye çalışması koydum. Bunu koyduğumda da derste böyle bir afalladılar öğrenciler. Ne alaka, ne, ne yapıyoruz biz? Yani bu şeyin güzelliği bu. Yani kimse bana mesela Mars'ta iş bulmaya dair bir şey yapamazsın demiyor yani. Yani kafama ne eserse koyabiliyorum yani. Canım istedi, Mars'ı koydum kardeşim. Kim karışır yani? <laughs> Allah Allah. Dekan bile gelse karışamaz yani. Hiç kimse bir şey diyemez.
Mars'ta işveren kim hocam?
İşte onlar daha be- belli değil ama bir bulmacalarla başlayayım. Bulmacalar şunlar. Zaten mesela ben bunlardan bahsettiğim zaman dekan diyor ben de keşke öğrencin olsam. Herkesin ilgisini o kadar çekiyor ki. Ya bak sen hayal gücüyle, merakla ilgili böyle yapılmamış bir şey yap yeter ki. Kendini şaşırt, etrafı şaşırt. O zaman zaten bak öyle bir şey yapman lazım ki herkes gören demeli ki ya keşke bu derste ben de olsam. Bu şeyi vermelisin yani. Her yaptığın ders aslında böyle olmalı. Keşke ben de öğrenebilsem ya. Mesela gören böyle demeli yani. E o zaman dersin hedefine ulaşıyor. Şimdi bulmacalara geçiyoruz. Hızlı hızlı yapalım. Elon Musk'ın SpaceX firması Mars'a astronotu hangi yılda gönderecek planlara göre? İlk astronot ne zaman gidecek? Tabii bu planlar değişmiş olabilir ama yani bu altı ay önceki şey. Tahminin var mı? Hangi yıl olur?
Yani en az bir üç beş yıl vardır hocam. iki bin yirmi beş.
Evet. Yani iki bin yirmi dört bayağı yakın. Yani yapabilirlerse çok büyük bir atılım olacak. Bir sonraki bulmaca. Amerika'nın iki bin yirmi bütçesinde Mars'a bir misyon ayrıldı ve bu kırmızı gezegenden yeryüzüne, dünyaya örneklemler toplanacak bu şeye göre, plana göre. Ee, ve astronotlar gidecek. Amerika'nın bütçesinde var bu. Tabii korona sonrası bütçe de alt üst oldu. Onun için bilmiyorum ne oldu. Bu korona daha yeni çıkmıştı o sırada çünkü. Bu hangi yılda yapılacak? Yani Amerika'nın NASA bütçesinde Mars'a gitme, oradan örnek toplama hangi yıl olabilir?
Bunu yakın bir zamana koymuşlardır herhalde hocam yani. iki bin yirmi iki ya da yirmi bir.
Evet, bu da iki bin yirmi altı. Yani Elon Musk'ı geçemezsin hiçbir zaman.
<laughs>
Elon Musk her zaman önden <laughs> gidiyor.
Onlar...
Evet. Elon Musk her zaman önden gidiyor. NASA, NASA tek rakibim diyor NASA. Türk Hava Yolları gibi bu da. Tek rakibim NASA diyor. NASA da rakip olamıyor zaten. NASA halt etmiş. Bak e, astronotları bile ne yapıyor? Artık Elon Musk taşıyor yani. Hafta sonu en önemli dönüm noktalarından biriydi yani. İlk defa işte geçen birkaç hafta önce E, astronotları artık özel sektör taşıyor. Tesla şey e, SpaceX taşıyor yani. İnanılmaz böyle e, buluşların çok hızlıca ilerlediği bir dönemdeyiz aslında bu. Yani bu füze teknolojisi her gün gelişiyor. Yeniden işte gö- gönderip geri dönen füzeler mesela bütün denklemi değiştirdi yani. Yani iki bin on dokuzun en büyük buluşuydu bu. Füze yolluyor, sonra geri gelip yeniden kullanılabilir hale geliyor. Bu füze fırlatmanın maliyetini inanılmaz düşürdü ve aslında son on yılın belki de en büyük buluşlarından biri. Ama hiç konuşulmuyor. Kimse farkında değil ya. Böyle bir dünyayı değiştiren, dönüştüren bir buluş bulunmuş, tamam mı? Türk şeylerinde, haber bültenlerinde adı bile geçmiyor. Kimsenin haberi yok ya. Türk medyasının böyle bir şeyden haberi dahi yok. Düşünsene. Bırak gündem olmayı yani. Ya sen bu yüzyılın şeylerinde belki en önemli dönüm noktasından bir tane bir inovasyon oluşmuş. Bütün dünyanın nefes nefes nefese izlediği bir şey yani bu. İşte o füzenin atımı mesela. İzleyin yani. Tarih yazılıyor orada. Böyle herkesin gözlerindeki ışıltı, o koşa koşa bakmaları, orada tarih yazılıyor ya. Yani o, o, o tarihi dakikanın sen nasıl parçası olmazsın yani. Destan yazılıyor dünya tarihinde, uzay çağında yeni bir adım atılıyor orada yani. E, ama bunu mesela hiçbir zaman şeyde görmüyorsun. Bırak Türk televizyonlarında bunların hiçbirisi yok yani. Sanki böyle ayrı bir gezegende yaşıyoruz. <laughs> Bunlar başka bir alemde, biz başka bir alemde yaşıyoruz. Ben bunu gerçekten anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Bunlar nasıl bu kadar gündem olmuyor? Bütün okullar nasıl canlı yayın yapmıyor? Gerçekten anlamak mümkün değil. Neyse ki şey var, bu işte YouTube'da var ya Barış Özcan. Neyse ki o var da arada böyle canlı yayın <laughs> falan açıyor da gençlerimizin bir haberi oluyor, bir şey oluyor. O da olmasa gerçekten dünyadan tamamen kopuk. Bir sonraki bulmaca. iki bin elliye kadar Elon Musk Mars'a kaç kişi yollayacak? Tabii bu eski haber. O dönemde yeni haber. Yeni çıkmıştı altı ay önce. Kaç kişi yollayacak diye sordum. E, millet orada tahmin etti. bin dedi, beş bin dedi falan. yüz dedi. Doğru cevap bir milyon. Hedefi bir milyon <laughs> kişi yollamak. Ve bu bayağı haber olmuştu yani. Şimdi bak bu şu demek. Böyle <laughs> dolmuş gönderi gibi dolmuş <laughs> ya, hadi gel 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 abi gel abi Mars'a kalkıyor kalkıyor abi. Böyle bir şey ya bu.
Aksaray, Aksaray, Aksaray.
Ha, Aksaray gibi. Yani başka türlü bir milyon kişi sen nasıl yollayacaksın oraya? Üç tane bak, üç tane Starship roketi her gün başlatacak. Üç tane her gün yollaması lazım bir noktada. Ve diyor ki kırmızı gezegende diyor binlerce iş yaratacağım, istihdam yaratacağım. Orada kolonileşme başlayacak. Dolayısıyla Forbes'ta bir makale çıktı, Forbes dergisinde.
E, bir sonraki işiniz Mars'ta mı olacak? Makalenin başlığı bu. İşte Mars'ta yeni açılacak iş kollarından bahsediyor. Yani orada yaşam acaba nasıl olacak? İşte orada yeni koloniler nasıl kurulacaklar? Ve işte bu tarihin, yazılan tarihin bir parçası olmak isteyen işte yüzlerce, binlerce insan var. Yani. Dolayısıyla oradaki işler, yani orada ilk gidenler zaten işte bilim insanları olacaklar bir taraftan. Orada işte örnek örnek toplayacaklar. Ama özel sektör falan da olacak yani. Yani bir başka şey bu hemen haber. Mars'ta kreatif düşünme ve hayal gücü çok önemli olacak. Ve de diyor, diyor ki bu haber, mucitler, icat yapmak isteyenler, maceracılar, hepiniz Mars'a bekleniyorsunuz. Çünkü orada diyor dünyadaki hiçbir şey yok. Bürokrasi yok. <laughs> Hakikaten de hiçbir bürokrasi falan yok. Daha bunların şeyleri hazır değil zaten. Formla, bürokrasini kim hazır edecek bunu? <laughs> Yani ne yaparsan yap yani. Gidiyor. Hayatta kal yeter. Ya bak hayatta kalabilirsin orada. Her yaptığın tarih yazıyorsun yani. <laughs> Yani onun için Mars yoluna gidebilirsin ama e, hayatta kalırsan orada mesela bürokrasi falan hiç olmayacak diyor yani. Ve inovasyon arayanlar için, mucitler için, macera perestler için işte altına hücum dönemi gibi bu da yepyeni bir dönem açıldı. Ve ben sana söyleyeyim işte e, böyle hani binlerce insan başvurmuş yani şimdiden. Binlerce insan sıraya girmiş durum. Biz gidelim, biz gidelim diye. Orada mesela hiç geri dönmeyeyim diyen, dünyaya dönmek istemeyen bir sürü insan var yani. Şimdi her şey yolunda giderse, bir sonraki sorum şu, bulmaca olarak sordum. Her şey yolunda giderse Mars'a ne kadar sürüyor gitmek şu anki teknoloji? Bunu öğrencilere sordum. İnanılmaz bir cehalet vardı bu konuda da genel <laughs> sınıfta. Bir hafta diyor. Ulan bir haftada aya anca gidersin. Ne? Bir hafta. Yani zannediyorlar ki en yakın gezegen hani kapı komşusu falan. Kaç milyon kilometre var lan? Biraz şey yap yani. İşte bir ay mı diyor. Hayır bir ay değil. yedi sekiz ay. Ama o da iki senede bir hak şeyin var. Şansın var. Neden? Yörüngeler birbirine yaklaşması gerekiyor. <laughs> Şimdi bak yanlış bir hesap yaptın diyelim. Yörüngeleri tutturamadın. Oo, dört senede gidemezsin yani. Gene <laughs> kaybol, uzayda kaybolur gidersin. Bak bu işler inanılmaz lazer hesap işi yani. E, mühendisler o kadar lazer hesap atıyor. Çünkü senin şeyin nokta atışı yapacaksın ama o nokta da hareket ediyor sürekli. Dünya da hareket ediyor. Yani çok dinamik ve sürekli esnek bir rotada ve yani sıfır hatayla gitmen gerek. Ve bunu yapabilecek bir zaman dilimi sadece iki senede bir geliyor bu zaman dilimi. O iki senede bir zamana mahkumuz. Başka yolu yok. Güneş şey belli. <laughs> Güneş sistemi belli yani. Yörüngeler belli. E bunu değiştiremezsin yani. Bir şansın var. Onu da Yüzde yüz doğru kullanman gerekiyor. Ve o da yedi sekiz ay sürüyor mutlaka. Dolayısıyla bunun videosunu koydum ben. Yani idiotlar için hani bak <laughs> bir dakikada hani bu yörüngeler nasıl gidiyor? <laughs> Nasıl? Hani böyle çok temel bir şey aslında değil mi? Ama o kadar rahat bir yerden bakıyoruz ya da böyle ezberden bakıyoruz ki en basit şeyleri bile algılayamıyoruz yani Mars'la ilgili. Bu ben, bu, bu işte cehaletle ilgili bir şey. Şimdi bir sonraki soruyu sordum. Bunu da bilemediler. Mars'ta bir sene ne kadardır? Kaç gündür dedi. Kimse bilmiyor. Tahminler aynı diyor, dünya gibi diyor. Hayır, aynı değil <laughs> yani, başka bir bak akıl var, mantık var. Bu daha dış bir yörüngede değil mi? Yani bizden daha bayağı dış bir yörüngede. E, dolayısıyla güneşin etrafında dönmesi herhalde daha fazla olacaktır değil mi?
En az iki katı.
Bayağı. E, yani altı yüz seksen yedi gün. Yani neredeyse işte yani evet. E, neredeyse iki katı. Tam iki katı değil ama iki katına yakın. altı yüz seksen yedi gün. Dolayısıyla Mars'ta bir yıl altı yüz seksen yedi gün arkadaşlar. Birisi sorarsa Mars'ta bir sene ne kadar diye. Bak e, bunlar önemli. Bak bunları zannetmeyin ki böyle teorik hani sadece ya merak, zevk için okuyoruz. Ya yarın öbür gün Mars'ta koloniler olacak. Bunlar pratik şey olacak. Yani oradakilerle iletişimde olacağız falan. Haber bültenleri bunları yayınlayacak yani.
Oradakileriyle belki Zoom'dan görüşme yapacağız. Kaç kaç gün, kaç saat gerideler.
Evet. Evet, evet. Yani o Mars'takilerle dünyadakiler nasıl görüşecekler? Bir sonraki bulmaca bu. Hangi iletişim, hangi teknolojiyle olabilir bu? İşte bu şey, en büyük ihtimal holoportation teknoloji dedikleri. Yani seni virtual, sanal olarak aynı odaya koyma teknolojisi. Eğer bunu yapabilirsek en mantıklısı bu. Ee, bir de burada bir TED konuşması var. Onu vaktim kalmadı ama belki bunun e, linkini koyabiliriz videonun altına. Mars'ta insan hayatı nasıl olacak? Bunu anlatıyor. Robert Tetenak diye bir e, şey var. Adını tam hatırlayamadım. E, ama bu konuda zaten konuşmalar yapıp duruyor adam. Çok güzel bir konuşması var. Tavsiye ederim. Yani Mars'ta temel işte birkaç problem var. Yani nefes alma problemi, <laughs> yemek yeme problemi. Dünyadan yemek taşıman gerekiyor. Su problemimiz var. Efendime söyleyeyim. İşte yani bir de böyle radyasyon falan şeyleri, bayağı bir problem var ya.
<laughs> Velhasıl or- orada bir şey yokmuş hocam.
<laughs>
<laughs>
Yani bir oksijen şeyi, en kritik oksijen. Yani nefes alabilsen <laughs> her şey, yani her şey dolayısıyla orada yapay ortamda, kapalı ortamda ne yazık ki olmak zorunda yani. Başka yolu yok şu an.
E, ama hani belli bir süre geçtiğinde orada mesela bu, bu buz kütlelerinin olduğunu biliyoruz biz. Orada e, o buz, buzdan mesela su çıkabilir. Efendime söyleyeyim. O su demek medeniyet demek, hayat demek. Yani ama tabii bunlar terraforming mesela. Terraforming'e başlasa ooo yani meyve alma üç yüz sene falan. <laughs> Yani bu işler çocuk oyuncu terraforming'i başla. Mesela şu anda mesela küresel ısınma diyoruz ya, büyük problem. Mars için gereklilik bu. Yani Mars'ı ısıtabilsek, yani <laughs> dünyayı ısıtmak yerine Mars'ı ısıtabilsek bir an önce. Teknolojimiz yetmiyor ne yazık ki. Şimdi bununla ilgili bir sürü fikirler var. Mars'ı nasıl ısıtacağız? Mars'ı nasıl terraform edeceğiz? Her kafadan bir ses çıkıyor. Elon Musk manyak. Diyor ki hidrojen bombasını atarsak diyor. <laughs> Geri zekalı. Ne yapıyorsun sen? Dünyayı halletti, orada hidrojen bombası atıyor ya. Yani bir dur. En kolay çözüm bu olur diyor. Tabii teknik düşünüyor. Muhtemelen vardır bir bildiği yani ama e, ya lütfen hidrojen bombası atmayın Mars'a. Rica ediyorum yani. Kendinize gelin. Dünyayı hallettik, her şeyi çanına ot tıkadık, bütün gezegeni yok ettik. Şimdi Mars'a sıra geldi yani.